Doktor Charles Stanley ile InTouch Hizmetleri. Müjdeyi dünya çapında paylaşmak. InTouch'ta şimdi işinizden nasıl yararlanırsınız?
İşinizi seviyor musunuz yoksa başka bir iş mi isterdiniz? Bir şeyi başardığınızı hissediyor musunuz yoksa sıkıldınız ve görev mi değiştirmek isterdiniz? Sizce iyi bir çalışan mısınız? Çabalıyor musunuz? Sizi Hristiyan olarak görüyorlar mı? Olduğunuz yere katkı sağlıyor musunuz? İnsanların nasıl uyandıklarını düşünüyorum. Heyecanla ve günün işiyle alakalı gerçek bir mücadeleyle uyanıp işe gidecekleri için heyecanlanırlar. Bir de mesleklerine ya da işlerine bir hastalık gibi bakanlar var. İşten olabildiğince uzak kalıp zorunda kalmadan gitmezler ve sıvışmaya çalışırlar. Evet. Kutsal kitapta işle ilgili çok şey vardır. Mesela diyor ki altı gün çalışacaksınız, yedinci gün dinlenme günüdür. Böylesi iş kâr getirir diyor. Kutsal kitap ayrıca diyor ki, iyi bir adam, çalışkan bir adam bulursan başaracak ve kralların önünde duracak birini bulabilirsin. Öyleyse kutsal kitapta işle ilgili tüm yazıları düşününce, ki çok vardır, Tanrı'nın bize açıkça çalışmamızı emrettiğini düşünüyorum ve bu vaazda bundan bahsedeceğim. İşinizden nasıl yararlanırsınız? Ve işinizden nasıl yararlanacağınızı sorunca birçok insan derdi ki, evet ilk ilgilendiğim şey parasal olarak nasıl yararlanacağım? Evet, bununla ilgili iki şey söyleyeyim. Öncelikle kimse sizi elinizden geleni yapmak istediğiniz için suçlamayacaktır. Ama alabileceğiniz kadar para ya da maaş almanın tek çalışma nedeniniz olduğunu düşünecek kadar dar görüşlüyseniz işin manasına bakışınız kısıtlı demektir. Çünkü, çünkü bakın, aklınızdaki tek şey buysa Tanrı'nın o işe ve çalıştığınız yere sahip olmakla size verdiği amacı kaçırabilirsiniz. Tanrı'nın sizin için sakladığı lütufları kaçırırsınız. Çünkü çalışmak para kazanmaktan daha fazlasıdır. Mesela, Tanrı'nın size verdiği yetenek ve becerilerinizde gelişme ayrıcalığınız olduğunu düşünüyorsunuz ve işinizde başka yerlerde karşılaşmayacağınız zorluklarla karşılaştıkça Tanrı'nın sizde bir karakter inşa ettiğini düşünün. Bir başarı duygunuz olduğunu ve bunun hayatınızda özgüven inşa ettiğini düşünün ve de diğer insanlarla Diğerleriyle nasıl anlaşacağınızı, nasıl teşvik edeceğinizi ve edileceğinizi öğrendiğinizi düşünün ve hayatınıza bir tür katkı yapmış olduğunuzu. Çalışmak, para kazanmaktan çok fazlasıdır. Bu önemli bir kısım haliyle. Ancak anlamı daha büyük. Bu vaazda bahsetmek istediğim işinizden nasıl yararlanacağınız. Bu soruyu cevaplayan bir bölümü açın istiyorum. O da Koloseliler üçüncü bölüm. üçüncü bölüm yirmi ikinci ayetten dördüncü bölüm birinci ayete kadar. Bu bölümdeki ilk kelime sizi rahatsız edebilir. Şöyle başlıyor, köleler. Diyeceksiniz ki ben buna dahil değilim. Bazılarınız özel sorumlulukları var gibi hissedebilir ama zemin hazırlamak için size hatırlatacağım. Köle diye başlamasının bir sebebi var. Çünkü Pavlus'un yaşadığı zamanda muhtemelen Roma İmparatorluğundaki insanların yarısına köle deniliyordu. Evet, doktorlardan, öğretmenlerden falan bahsediyorum. Birçok profesyonel kişi köleydi. Sahipleri çok varlıklıydı. Yani bugünkü anlamıyla kölelikten bahsetmiyoruz. Köleler, efendiler ve Rabbi göreceksiniz. Şunu fark edin istiyorum. Bu durumda koşul aynı değildir. Prensibe gelindiği zaman aynısı geçerlidir. Yani çalışanlar var, işverenler var ve sonra büyük patron olan Rab İsa Mesih var. Yani buradaki prensipler bugün Pavlus'un zamanındaki gibi uygulanabilir. Yani köle kelimesinden rahatsız olmayın dediğini dinleyin. Ey köleler, dünyadaki efendilerinizin her sözünü dinleyin. Bunu yalnız insanları hoşnut etmek isteyenler gibi göze hoş görünen hizmetle değil, saf yürekle, Rab korkusuyla yapın. Rab'den miras ödülünü alacağınızı bilerek her ne yaparsanız insanlar için değil, Rab için yapar gibi candan yapın. Rab Mesih'e kulluk ediyorsunuz. Haksızlık eden ettiği haksızlığın karşılığını alacak. Hiç ayrım yapılmayacak. Ey efendiler, gökte sizin de bir efendiniz olduğunu bilerek kölelerinize adalet ve eşitlikle davranın. İşinizden nasıl yararlanabileceğinizden bahsedeceğim. Biri için çalışacaksanız eğer, mesela bir yıl ya da altı ay, on yıl, otuz yıl ya da tüm hayatınız boyunca bundan nasıl yararlanabilirsiniz? Orada çalışacaksanız eğer, bundan nasıl yararlanırsınız? Peki size işe yarar beş yöntem vermek istiyorum. Bunları yazmanızı istiyorum sizden. Bunları yazarsanız yararınıza, çünkü yarın çalışacaksınız ve e, coşku ve heyecan duygusuyla gideceksiniz ya da korkarak gideceksiniz. Neden her sabah, her sabah işe gitme mecburiyetiyle korkarak uyanasınız?
Yazmanızı istediğim ilk şey şu. Kendimizi hizmetkar gibi gördüğümüzde işimizden iyi şekilde yararlanırız. Kendimizi hizmetkar gibi gördüğümüzde ise fayda sağlarız. Biliyorum, evet, bu toplumun inandığı her şeye darbe indiriyor, biliyorum. Haklarımızı konuşmak istiyoruz tarafımız hakkında, özgürlüğümüz hakkında, diyalogumuz hakkında ve kazancımız hakkında konuşmak istiyoruz hepimiz. Hizmetkar olmak ve hizmetkar ruha sahip olmak topluma tamamen yabancı bir şey. Bu topluma sahip olmanın bir sebebi var. Hayatımızın her yönünde geçerli olan çok temel prensipleri unutuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki işimde hizmetkar olma fikri nereden çıktı? Peki sorayım. Bir imanlının ruhu hizmetkar olmalıysa söyleyin, nerede hizmetkar ruhunuz olmasın? Nerede olursak olalım hizmetkar olacağız? Çünkü dinleyin, Tanrı çocuğunun karakteri budur. Tanrı bizi dünyaya gönderiyor, bizi kaldırıyor, bizi kurtarıyor ki hizmetkar ruhta olalım. İsa'nınkinden farklı bir ruhum olabilir mi? Filipililer ikinci bölüme bakalım. Burası çok önemli çünkü burada İsa Mesih'in Tanrı olmasına rağmen insan bedeninde gelmesi açıklanmıştır. Beşinci ayet. Ne diyor? Düşünceniz kime benzesin? Mesih İsa'daki düşünce sizde de olsun. Peki neydi bu? Evet, Mesih Tanrı özüne sahip olduğu halde Tanrı'ya eşitliği sımsıkı sarılacak bir hak saymadı. Ama kul özünü, yani köleliği alıp insan benzeyişinde doğarak ululuğunu bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğerek kendini alçalttı. Ama buradaki olayı fark ederseniz Tanrı onu yüceltmiştir. İsa hizmetkar olarak geldi. İnsanlara hizmet için köle olarak. İşimizden en iyi şekilde yararlanmak ve faydalanmak istiyorsak eğer İsa'nın ruhuna sahip olmalıyız ki bu hizmetkar ruhtur. Şimdi olay şudur. Bu işinizin kalitesini etkiler. Hizmetkar bir ruhumuz olduğunda en iyisini yapmak ve vermek için daha yatkın ve daha motive oluruz. Yarın sabah uyandığınızda işe gidip kendinizi hizmetkar gibi gördüğünüzde daha mutlu ve sevinç içinde gidersiniz. Rab'be hizmet edeceksiniz. Sadece bu değil ama dinleyin, çevrenizdeki insanlara etkiniz farklı olacak. Başkalarına hizmet edeceksek, görevimiz ne olursa olsun, hizmetkar olacaksak bulunduğumuz yerde daha iyi tanıklık veririz. Çünkü dinleyin, bakın biri size hizmet etme isteğiyle yaklaştığı zaman ya da ilgilendiğinde birden sizin ilginizi çekerler.
Çünkü mesela bugünlerde birinin birine hizmet etmek istemesi nadirdir. Ama size nasıl yardımcı olabilirim derler. Her dükkana girdiğinizde nasıl yardımcı olabilirim derler. Garanti ederim bu ilginizi çeker. E, genelde bir yere girip hizmet edecek biri var mı dersiniz paramı almak ya da ne aradığımı bulmamda yardımcı olmak için soruma cevap verecek kadar bu işe önemseyen var mı? Onlar sadece ortalıkta duruyorlar. Genelde, genelde dersiniz ki hizmetkar ruhum olursa birileri benden yararlanır. İsa'dan yararlandılar. Olay şu, doğru davranış nedir? Dinleyin, davranışlarım bana nasıl davranıldığının sonucu olamaz. Davranışım şu olmalı. Tanrı çalıştığım yerde bir imanlı olarak benden ne bekliyor? Ve işinizden yararlanmak istiyorsanız hizmetkar olursunuz. Ben üzerimde yetkisi olana ve çalıştığım kişilere hizmet etmek için buradayım. Ve ilk prensip bu ve bence çok basit bir prensip bu. Evet, ikincisi. İşimden yararlanmak istiyorsam o zaman Rab için çalışmak zorundayım. Yani işim Rab içindir. Şimdi üniversiteye giderken dokuma fabrikasının en sıcak yeri olan beyazlatma bölümünde çalışıyordum. Orası korkunç bir yerdi. Oraya vardıktan otuz dakika sonra baştan aşağı sırılsıklam olurdum. Eve geldiğimde annem çok üzülürdü. O sekizden dörde, ben de dörtten on ikiye çalışırdım. Onun çalıştığı yer çok zordu ve derdi ki, bu sıcak yerde çalışmak zorunda değilsin. <laughs> Yani aynı şeyi, aynı şeyi yapsak da benim yapmamı istemiyordu. İşle ilgili davranışımı değiştirmeliydim çünkü sevmiyordum ve sonunda dedim ki Rab bunu sen patronmuşsun gibi, senin için yapıyormuş gibi yapacağım. Ve biliyor musunuz o, o sıcaklık beni hiç rahatsız etmedi ve Rab ne yaptı söyleyeyim. Birine Mesih'in tanıklığını yaptıktan sonra iki üç kişi daha gelip konuşmak isterdi ve konuşurdum. Biraz uğraşması zor bir patronum vardı ve yine de ya beni kovacaktı ya da iman edecekti, ikisinden biri. Ve <laughs> ve orada olduğum bir aydan sonra içeri girerdi. Orada beş altı kişi molada olurdu ve mola vermek haklarıydı tabii. Ben de onlarla imanımdan ve Rab'den bahsederdim ve bana diyakon derlerdi. Neden bilmiyorum ama derlerdi işte. Patron içeri girerdi ve sadece başını sallayıp giderdi. Tek kelime etmezdi. Bir dahaki yaz iş almak için geri geldim ve soru bile sormadı. Beni, beni <laughs> öylece işe aldı. Eğer aynı tutum içinde kalsaydım, bu yer sıcak, bu yer korkunç deseydim eğer, kim orada çalışmak ister ki? Yani bu işkenceli eşdeğer olmalı ya da Hades, Gahenna falan olmalı, kaldıramıyordum biliyor musunuz? Kimse tanıklığımı dinlemeyebilirdi ve ikincisi uzun süre kalamazdım. Bir işim olmazdı, gelecek yazda işim olmazdı. Ve şunu fark ettiğimizde, bu iş dünya işi gibi görünebilir ama buradayım çünkü Rab beni buraya koydu ve bunu onun için yapıyorum.
Nasıl değişeceğinize siz de şaşırırsınız. Daha iyi iş yaparsınız. Ona baktığınızda göreviniz ne olursa olsun daha iyi bir tanıklığınız olur ve kalbinizde bilirsiniz ki onu Rab için yapıyorsunuzdur. O beni özellikle buraya koydu. Benim için zor, her zaman hoşuma gitmiyor. İstismarı sevmiyorum, iş saatini sevmiyorum vesaire. Bakın, her şeyden ve herkesten şikayet etmeye başlarsanız çok geçmeden onlar gibi olursunuz, tanıklığınızı kaybedersiniz. Ve bu çağın felaketlerinden biri Tanrı halkının çoğunun işte kiliseden farklı davranmasıdır. Dünyanın görmeye ve duymaya ihtiyacı olduğu yerlerde tanıklığımızın etkisini ve de gücünü kaybediyoruz hepimiz. Şunu sormak istiyorum. Çalışanlar siz söylemeden imanlı olduğunuzu biliyor mu? Hristiyanım demenize gerek yok. Yanımda kötü şakalar yapmayın, Hristiyanım sözüne dikkat edin. Hayır, aksine, aksine dikkatle dinliyorsunuz. Hayatınız, iyi dinleyin, hayatınız İsa Mesih tarafından yönetilmeli ki içeri girdiğiniz zaman varlığınızın bir anlamı olsun. Hristiyan olduğunuzu sözle duyurmazsınız, varlığınız, varlığınız söyler. Ruhla dolu imanlının özelliği vardır. Ona soru sormanız gerekmez. İmanlı mı diye sormazsınız. Bakın, sadece anlarsınız. Bu onların içinde yaşayan İsa Mesih'in varlığıdır. Siz bir şey demeden onlar bilirler ve size soracaklar. Farkı görecekler, duyacaklar, bilecekler. Siz çalışırken farkı izleyecekler ve bir şey demeniz gerekmeyecek. Sonra sormaya başlayacaklar ve diyeceksiniz ki, size Rabbin hayatımda nasıl çalıştığını ve bana nasıl yardım ettiğini anlatayım. Yaptığımız iş Rab için olmalıdır. Yazmanızı istediğim üçüncü şey şu. Dinleyin lütfen. Bakın, işimizden yararlanmak için İsa Mesih'e bakmalıyız. Dinleyin, yetkilimiz gibi bakmalıyız. Patronumuz gibi değil. Şimdi bakın, diyeceksiniz ki keşke patronum onun gibi olsa. Olay bu değil. Dinleyin, şuna bakın. yirmi ikinci ayette diyor ki, Ey köleler, dünyadaki efendilerinizin her sözünü dinleyin. Belirli bir yerde çalışıyorsanız dikkatli dinleyin ki yanlış anlamayın, çünkü düşüncenizi biliyorum. Diyeceksiniz ki benden ne istiyorlar bilmiyorsun, dikkatle dinleyin. Diyor ki dünyadaki efendilerinizin her sözünü dinleyin diyor. Biri sizden ahlaksız, kötü, yanlış, günahkar, kutsal kitaba aykırı ve yalancı bir şey istemedikçe bu kategorilere girmiyorsa ve onlara çalışıyorsanız isteneni yapmak sizin sorumluluğunuzdur diyor. Evet. Bunu yapamıyorsanız, istemiyorsanız ve yapmayacaksınız. Ya işinizi değiştireceksiniz ya da tutumunuzu. Çünkü burada diyor, patronun kim olduğunu söylüyor. Bizler mevcut olan her şeyi yaratmış olan tek büyük patron için çalışıyoruz. Ve şimdi dinleyin, yetki duygusu olan herkese bu pozisyonu veren kişi odur. Yetkiyi o, kendisi vermiştir. Şunu yapıyor, insanlara yetki veriyor. Hem kralları tahtlarına çıkarıyor hem de indiriyor. Yani biri Biri kodaman, egoist, kibirli, gururlu olup kendi konumundan bahsedip başkalarını korkuttuğunda, istismar ettiğinde ve uygunsuz şeyler istediği zaman, o zaman ne olacak? Yargılanacaklar. Katlanmam gerekmiyor diyebilirsiniz. Bizler Tanrı bize farklı bir şey söyleyene kadar buna katlanacağız, o kadar. Bazı durumlar çok zor biliyorum, çok çok zor. Diyeceksiniz ki, pastör nereden bilsin? Her pastör bunun anlamını bilir. Mesela belki de ondan hoşlanmayan ve onu istemeyen bir grubun pastörü olarak Tanrı'ya hizmet etmeye çalışmak, her hafta kalbini ortaya koymaktır ve dışarıda onu eleştiren insanlar vardır. Bunu her pastör bilir tabii ki, hepsi bilir. Rab'be hizmet ediyoruz. Tıpkı mesleğinde olduğu gibi zorlaştığı için kalkıp gitmiyorsun. Size şunu söyleyeyim. Zorlaştığı için kalkıp işinizden giderseniz, dinleyin, Tanrı sizi oraya koymuş ve hayatınızda o alanda çalışıyor ve sizi ne yapmak için orada tutuyor olabilir? Karakter, güç, tahammül yaratmak için ve sizi kullanıyor olsanız da nasıl imanda davranacağınızı öğretmek için Tanrı sizi donatıyor ve kendiniz için gerçek bir pozisyona hazır hale getiriyor olabilir. Giderseniz zor olduğu için, yeterli maaş almadığınız için, doğru davranmadıkları için kaçarsınız. Sizin anlamadığınız şey Tanrı'nın size birazcık acı vererek siz o pozisyona geldiğinizde insanlara imanlı şekilde davranmanızı sağlamaktır. Tanrı git demeden gitmeyin sakın. Patron odur tabii ki. Ve bakın, bakın Tanrı gibi davranan bu insanlara sadece gülüp şunu söyleyin. Onlara yardım et çünkü yargı günleri var. Onların günü geliyor. Tanrı en çok neden nefret eder? Gurur ve de kibirden. Çok biliyorsun, bir numarasın her neyse. Ve her zaman onları yenecek birileri vardır. Sizce ne keşfettim? İşlerini en iyi şekilde yapıp kibirli, gururlu ve de egoist olmayan kişiler keşfettim. Bunlar diğerlerine merhametli olan kişilerdir. İnsancıllardır. Böylece işinizden yararlanmak için kesinlikle patronu tanımak istersiniz ve bu patron İsa Mesih'ten başka biri değildir. Evet. Yazmanızı istediğim dördüncü prensip, işinizden en iyi şekilde yararlanmak. İşinizden yararlanmak için diğer insanları değerli görmeniz gerekiyor. Diğer insanları değerli görün. Yani şunu hatırlayın. Biz insanları kullanmayız, eşyaları kullanırız ve insanları severiz. Ve belirli işlerde çalışan ve istismara uğrayıp kötüye kullanılan birçok kişi olduğunu biliyorum. Ve, ve bence onlara kötü davranıldığında insanlar Tanrı'nın son yargıç olduğunu unutuyorlar. O bunu yanlarına bırakmayacaktır ve genellikle yeterince ödeme yapılmayan biri ya da çalışan der ki, evet, ne kadar aza çalıştığınızı görün istiyorlar.
Dostum bir şey söyleyeyim. Eğer Hristiyan bir çalışansanız ve amacınız insanların sizin için en aza çalışmalarıysa size söyleyeyim, bu Hristiyanca bir durum değil. İsa şunu demedi, evet onu ne kadara çalıştırırım, ne kadar az ödeyebilirim demedi. Ne kadar az izin verebilirim. Bakın, insanlara kötü davrandığınızda şunu demeyin, evet bu da işin bir parçası. Hayır değil. Tanrı'nın gözünde bu işin bir parçası değildir. İnsanları seversiniz, önemsersiniz, nazik davranırsınız. Şimdi diyeceksiniz ki peki ya tembel insanlar, onları uyarın. Ama imanda uyarın, onlara açıklama yapın, sineye çekmeyin. Buna mecbur değilsiniz, İnsanları kullanıp onlardan faydalanmaya çalışmaktan bahsediyorum. Hayır, bakın dinleyin, onları, onları güçlendirmek, onlara tahammülü öğretmek, geliştirmek, göstermek ve ne yapabileceklerini öğretmek için değil, adaletsiz biçimde faydalanmaktan bahsediyorum burada. Bu bölümü dinleyin çünkü dördüncü bölüm birinci ayette şöyle diyor, ey efendiler yani işverenler diyor. Gökte sizin de bir efendiniz olduğunu bilerek kölelerinize adalet ve eşitlikle davranın. Bu ülkede her işveren, her kurumun, mesleğin başkanı bunu iyice net olarak duysun. Gökte sizin de bir efendiniz olduğunu bilin. Bu yüce Tanrı'dır. Sizin Rabbiniz, tanıyın ya da tanımayın. Sizin ve benim hesap vereceğimiz kişi İsa Mesih'tir. Sessizlik oldu. Şimdi anlamanızı istediğim şey şu. Bunu anlayın istiyorum, o da şu, işimizden faydalanabilmek için. Şimdi ve gelecek olarak bakmalıyız. Ödülümüze böyle bakmalıyız. Örneğin, işinizin ödülünü maaş çeki olarak görürseniz, gördüğünüz tek ödül dolar işareti ve a, rakamlardır. Evet, o zaman olabilir. Ama dediğimizi hatırlayın lütfen. Genellikle zor zamanlarda Tanrı kişiyi geliştirir. Fakat, fakat bakın bazen, bazen iyi durumlarda Tanrı etrafınızı sizi seven ve de cesaretlendiren kişilerle donatır. Etrafınızdakilerin iyi iş yaptığını görürsünüz. Çalıştığınız yerde harika, müthiş bir ruh vardır. Ve insanları mutlu görürsünüz. Daha birçok iyi şey olur. Hatta insanlar Rab'be güvenip birbirlerine iyi davrandığında işte iyi giden birçok şey olacaktır. Hizmette iyi giden birçok şey olur. Yani çekte gördüğünüz şeyden fazlası var. Sadece bu değil, o anda gördüğünüzden de fazlası vardır. Bizlerin işlerimizden alacağı ödül çekte olan şeyle sınırlı değildir. Şimdi bu ayete tekrar bakın istiyorum.
Ayetin başında ne diyor bakalım? Aa, yirmi dördüncü ayet. Rab'den miras ödülünü alacağınızı biliyorsunuz. Hizmet ettiğiniz Rab İsa'dır. Şimdi hatırlayın istiyorum. Bu bazen sahip olduğumuz yanlış bir fikir. Şöyle düşünüyoruz. Çalışma dünyasında benim her gün yaptığım iş ayrı bir şey. Tanrı beni İsa için yaptıklarımla ödüllendirir gibi. Yani mesela pazar okulunda öğretmek, koroda söylemek, vaaz vermek, tanıklık vermek falan. Ama hayır, biliyor musunuz? Tanrı bizi hayatın her yönüyle ödüllendiriyor. Bazılarında değil, her birinde ödüllendiriyor. Bakın. Diyor ki, Rab'den miras ödülünü alacağınızı bilmek. Bu, hizmet ettiğiniz Rab'dir, dinleyin. Bakın, eğer Tanrı patronsa, en sonunda ödemenin ne olacağına o karar verir, değil mi? Eğer o Tanrıysa, demek ki ne olursa olsun her şeyin, her işin üzerine egemendir. Son ödülün ne olacağına karar veren odur, evet. Yaşadığımız bugün de çabalarımız için ve harcadığımız saatler için ödül payımızı şimdiden burada alıyoruz. Ama son ödülümüzü başkası veriyor. Şimdi bakın, belki bunu düşünmediniz. Kendiniz için gökte biriktirdiğiniz ödüllerden en büyüğü, dünyevi işinizde her gün olan şeydir. Belirli bir işte kırk saat, elli saat çalışıyorsunuz. Evet, kilisede harcadığınız süre çok sayılmaz. Başka şeye zaman harcıyor musunuz? Hayır. Öyleyse dinleyin. Rabbin önünde dururken ödülünüzün en büyük kısmı işinizde yaptığınız ve yapmadığınız her neyse, her neyse o olacak. Sadece kiliseye gelmek olmayacak ki bazılarınız birçok şekilde hizmet etmiştir orkestrada, koroda, eğitimde, kapıcılıkta, park etmede ve Tanrı sizi ödüllendirecek. Ama yine de haftanın kırk saatinin kırkı da dünyevi işinizde geçiyor. Ne yapacak Tanrı? Her iyi iş için sizi ödüllendirecek. Elinizden gelenin en iyisiyle yaptığınız için, diğer insanları tıpkı kendiniz gibi anladığınız için ödüllendirecek. Yani, yani ne yapacak? Buna göre ödüllendirecek. Basitçe şunu söylüyorum. Hepimizin yapacak işi var. İş Tanrı'dandır. İmanlı olarak sorumluluğumuzdur. Ve bunu tüm kalbimle yapmalıyım. İnsanları etkilemek için değil. Ama Rab Tanrı'yı sevdiğim için hizmetkar bir ruhla, saygıyla yapmalıyım. Evet, yapmalıyım, yapıyorum, bu Rabbin işi. Ödülümü onun üstleneceğini hatırlayarak onun için yapıyorum, endişelenmem gerekmiyor, o bunu halledecektir. Diyeceksiniz ki ben Hristiyan bile değilim, bu bende geçerli mi dostum? İsa'ya kurtarıcın olarak güvenmedikçe maksimum potansiyeline erişemezsin çünkü siz ona karşı çalışıyorsunuz. İsa'ya İsa'ya kurtarıcınız olarak güvendiğinizde ne olur? Günahlarınız affedilir ve zihniniz temizlenir. Geçmişiniz aklanır, Tanrı sizde çalışır. Bir şeyleri daha iyi yaparsınız ve her açıdan daha bilge olursunuz. Tanrı sözü aklınızı ve kalbinizi doldurdukça Tanrı gibi düşünüp görürsünüz ve peki bu durumda ne olur? Tüm tutumunuz değişir, tüm davranışınız değişir ve kim olursanız olun Tanrı'nın harika hizmetkarı olma ayrıcalığınız olur. Ve sizi Rab İsa Mesih'e günahlarınızın affını istemeye ve kurtarıcınız kabul ederek istediği kişi olmaya çağırıyorum. Bir çalışansanız ve gelişigüzel iş yapıp tembellik yaptıysanız, geciktirdiyseniz, zamanında yapmayıp sadece talep eleştiri yaptıysanız, dizlerinizin üstüne çöküp zayıf bir hizmetkar olduğunuz için Tanrı'dan af dilemelisiniz. İşverenseniz ve kötü davrandıysanız, hırsla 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 itip kakarak onları insan gibi seveceğinize eşya gibi kullandıysanız af dileyin. Dizüstü çökün ve af dileyin. Bu Tanrı'ya karşı işlenen bir günah. Kiliseyle ilgisi yok, Tanrı'ya karşı. Tanrı'dan etrafınızdakilere hizmet edebilin diye size hizmetkar ruh vermesini ve onların sizde yaşayan İsa Mesih'i görmelerini dileyin. Sonra ne olur? O işletmedeki tüm tutum değişir. İmanda yaşamak istiyorsa bir kişi bile tüm atmosferi değiştirebilir. Bir dakika ayırıp Rab'den her birimiz için, kendim ve her birimiz için dua edelim. Rab, nasıl bir çalışan olduğumu bana göster ve hayatımda ne değişiklik istediğini bana göster. Baba, bizi severek gerçekle yüzleştirdiğin için şükrediyoruz. Kutsal Ruh benim kalbime ve dinleyen herkesin kalbine konuşsun. Öyle ki hizmetkar bir ruhla bunun senin işin olduğunu, Rab olduğunu hatırlamak için her birimiz yeni ve taze bir söz verelim. Birlikte çalıştığımız insanları seviyorsun ve alacağımız ödül için sana güveniyoruz. İsa'nın adıyla amin.
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi in touch nokta org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren In Touch programı, In Touch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.